Evet, sizlerden çok mesaj alıyorum. Zaman buldukça da teker teker cevaplamaya çalışıyorum. Bu aralar gençlerin bana sorduğu sorulardan bir tanesi: nasıl hedef belirleyeceğiz, nasıl başarılı olacağız? Yani manifestin buradaki etkisi nedir? Şimdi kısa açıklamaya çalışacağım. Böyle bir misal getireyim. Ekmek. Ekmek almak için ilk burada düşünüyoruz, değil mi? Yani ben ekmek istiyorum. İlk budur. Sonra düşünüyorum nerede var? Fırında, evet. Fırında olmazsa nerede olur? Markette. Bunun için giyiniyorum, çıkıyorum dışarı. Markete kadar, fırına kadar gidiyorum ve ona sonunda ulaşıyorum. Çünkü ben bugün ekmeği alacağıma inanıyordum. Ve gerçekten de onu elde ettim. Yani biliyorum ki eğer bu markette olmazsa eninde sonunda herhangi bir markette ben onu bulacağım. Hedef ve manifest de böyle bir şey. Burada manifest nerededir? Eğer ben ilk olarak aman ekmek zaten hiçbir yerde yok desem evden çıkacak mıydım? Hayır. Evrene gönderdiğiniz enerji de böyle. Ekmek istediğim için ben evden çıktım, gittim onu aldım. Başka bir şey isteseydim başka bir şey alırdım. Değil mi? Tekrar ediyorum. Ekmek zaten hiçbir yerde yok deyip kendimi inandırsam evden dışarı çıkacak mıydım? Hayır. Manifest de böyle bir şey. Hedef böyle bir şey. İlk aklında burada oluşturacaksın. Sonra ona ulaşmanın yolunu bulacaksın ve onun için çabalayacaksın, çalışacaksın. Ve o sürede de kalben, içten o hedefine ulaşacağına inanacaksın. Yani bir gün pes etmeye çalıştığınızda ekmek yöntemini hatırlayın ve uygulayın. İnanın faydasını göreceksiniz.